AİHM bize karşı bir Haçlı mahkemesidir. Bunu her Türk'ün bilmesi lazım. AİHM nasıl meydana getiriliyor? Oradaki yargıçlar denilen insanları devletler temsilci gönderiyor.
Teşekkür ederim, tebrik ederim.
Avrupa Konseyi'ne üye devletler oraya e, yargıç gönderiyor.
Hepsi Hristiyan, bir tane Türk.
Bu yargıçlar da o devletlerin titizlikle seçtikleri kendi milli politikalarına göre hareket edecek şuurda, ehliyet ve liyakatli olan insanlardır. Hepsi de bize karşı Avrupa Birliği'nde de görüyoruz, tarihte de görüyoruz. Milli mücadelede Osmanlı'nın dağılmasından sonra Türkiye'nin paylaşılmasında da görüyoruz. Niyetler ve politikalar aynıdır. Dolayısıyla ve mühim olan bizim ne yapmam? Biz dik durmuyoruz. Türkiye dik dursa, yani kararlı dursa bu cezalar olmaz. Bakın şimdi e, olmaz. AİHM'e bir Ermeni vakfı müracaat etti. Geçmiş yıllarda üç dört sene oldu. Filan okul benim, Türkleri vermiyor dedi. AİHM bunu reddetti. Niye reddetti? Dedi ki bin dokuz yüz yetmiş dörtte mahalli mahkemelerde dava görülmüş, Yargıtay'a gitmiş. Haksız edindiği için buraları şey Ermeni Vakfı Yargıtay'da onaylamış ma- mahalli mahkeme kararını, davayı kaybetmiş. Bunu götürüyor vakıf AİHM'e. AİHM diyor ki bu yetmiş dörtte sonuçlanmış. Türkiye benim yargılama yetkimi seksen yedide kabul etti diyor. Dolayısıyla benim yetkili olmadığım döneme aittir bu diyor. Tamam mı? Reddediyor. Kıbrıs'tan Luzidi diye bir hanım aynı müracaatı yaptı. Benim kuzeyde malım mülküm var, Türkler vermiyor, şu kadar zarara uğradım dedi. AİHM burada bizim aleyhimize karar verdi. Kıbrıs Harekatı yetmiş dörtte olmuş. Ama diyor ki AİHM orada silahlı kuvvetleri var Türkiye'nin. Kuzeye geçmesine, kendi malına ulaşmasını Rum'un engelledi Türkiye, suçludur dedi. O zamanki hükümetler dedi ki bu AİHM'in kararı hukuk dışıdır dedi. AİHM kararlarını Avrupa Konseyi'nin Bakanlar Komitesi var. Uygulamasını orası takip ediyor. Türkiye de oraya itiraz etti. Dedi ki haksız bir karardır, hukuka aykırıdır. Çünkü AİHM'in yargılama yetkisi Türkiye sınırları içindeki ihtilaflar için geçerlidir. Hadise Kıbrıs'ta olmuştur. İki,
Zaman farkı.
iki, efendim yetmiş dörtte olmuş da e, şey, ikincisi Kıbrıs ihtilafı siyasi bir ihtilaftır. Rumlarla Türkler arasında ada konusunda herhangi bir çözüme ulaşılmadıkça parça parça davalara bakılamaz dedi.
Ve bunu Türkiye'nin kararlılığını görünce daha önceki hükümetler döneminde Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi haklı gördü. Davayı rafa kaldırdı. iki bin dörtte Avrupa Birliği'nden biz müzakere tarihi alacağız. Bunun için efendim bir jest yaparsak bu bizim lehimize olur. Orada bir hava yaratır diye bugünkü Cumhurbaşkanı
Kıyakçılık.
Güzidi davası
Kaptı bir milyonu gitti.
Gül efendim bunu ödüyoruz tazminatını dedi Louis ama bu emsal olmayacak dedi. Bir mahkemenin kararına siyasi bir heyet emsal olmayacak deyince onu dinler mi? Arkasından bin dört yüz dava sökün etti Kıbrıs'ta. Onu emsal yaptılar.
Bir tanesi,
Arkasından e, efendim, Türkiye davaları kaybetmeye başladı.
bir tanesi daha yayınlandı.
Evet, ondan dolayı soruyor. Şimdi öteki Ermeni Vakfı tekrar müracaat etti Avrupa Birliği İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Bu defa kazandı kaybettiği davayı.
Emsal var.
Emsal var, bir de bir ilke buldu. Haçlı Mahkemesi derken ona delil olsun diye söylüyorum.
Evet.
Bir ilke kararı aldı, bir prensip kararı aldı A İ H M. Dedi ki devam eden zararlar dolayısıyla <laughs> davaya bakabilirim dedi ve bizi kaybettirdi.
Yani seksen yedinin sonrasına taşıdı.
Yani yetmiş dörtte sonuçlanmış olan bir mahkeme kararı ki Yargıtay kararıdır bu.
Her şey bitmiştir.
Ama zararı devam ediyor, etkisi devam ediyor diyor.
Zararı.
O zaman kıyamete kadar gider. Zaman diye bir şey kalmaz.
Efendim bir de
Niye bunu yaptı? Bizimkiler orayla konuşuyorlar.
Tiyo veriyorlar.
Avrupa Birliği'nin de bizim önümüze konulan ilerleme raporlarındaki, ben hep söylüyorum, elli beş siyasi şart var. Hristiyan vatandaşlarla ilgili, vakıflarla ilgili, Türkiye'nin bölünmesiyle ilgili, Ermenistan, Kıbrıs, Patrikhane ile gibi bunların tamamı Avrupa Birliği hukukuna ya aykırıdır veya hiç ilgisi yoktur. Ama bizim önümüze koyuyorlar. Niye koyuyorlar? Bunlar resmi yazıya dönüşmeden, karara dönüşmeden önce bizimkilerle görüşüyorlar. Bizimkiler tamam deyince ilerleme raporu oluyor. İlerleme raporu zirveye gidiyor. Dönüşü olmayan karar haline geçiyor. Yani kabahat, evet onlar Haçlı Mahkemesi ama biz kararlı davransak, biz haklarımızı korumada hiç taviz vermesek, kendi şahsi ajandalarımızdaki veya ideolojik bir takım hesaplarımızdaki e, destekler gibi düşüncelerle Türkiye'ye zarar verecek bu işlere göz yummasak bunların hiçbiri olmaz. Onun için biz Amerika şöyle yapıyor, Avrupa Birliği böyle yapıyor, Ermeniler falan derken bunu tespit için yani bilmemiz lazım ki Biz de ona karşı ne söyleyelim?
Biz daha çoğunu yapıyoruz.
Yoksa adam vazifesini yapıyor. Biz şikayet edersek akşama kadar ondan hiç zarar görmez. Biz buna karşı bilelim, bu tespitleri doğru yapalım. Biz bir devletiz. Herkes inansın ki eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti milletiyle bütünleşerek kararlı hareket etsin, dünyanın bütün güçleri birleşse bize haksız bir şey yaptıramaz. Güçleri de yetmez.